Hayatında bir şeyler canını yakıyor ve dengesiz hissettiriyorsa bu duygulardan kaçmak yerine anlamak için doğru yerdesin. Burnundan nefes alırken kollarına gökyüzüne doğru uzan ve nefes verirken su serp güzel kalbine. Bir kez daha burnundan nefes al ve uzan gökyüzüne ve nefes verirken olan biten her şeyi bırak. Havayı tüm bedenine doldur. Sert bir şekilde kalan tüm havayı boşalt. Belki bir şeyler yolunda gitmiyor ama hatırla, her şey olması gerektiği zaman olması gerektiği gibi oluyor. Sol el yere doğru gelirken sağ elini başının üstünden uzat, göğsünü gökyüzüne doğru çevir ve nefes verirken göğsünü bırak, önden geniş bir daire çiz ve bu kez sağ el yere, sol el başının üstünden. Nefesle birlikte bu akışa devam et. Önemli olan içinden çıkamadığında, sıkıştığında göğsünü nefesinle genişletip içinde hareket kabiliyeti sağlamak. Nefes verirken kapan ve omuzlarını kulaklarına doğru çekerek çevir. Birkaç tur buna devam et. Belki omuzlarını çok sıkıştırdın, belki boynunu sıkıştırdın stres içindeyken. Şimdi el bileklerini salla. Dizlerini hafifçe arala, kalça topuklara, alın yere, ellerinle ileriye doğru uzan. Dilersen avuç içlerini birleştirip ellerini başının üstüne alabilirsin. Kalbini duy. Alt bedenini hareket ettirmeden ellerini sağ çapraza doğru yürüt. Bir nefes al ve şimdi sola doğru yürüt. Acele etmeden matın önüne doğru gel ve omurlarını tek tek yuvarlayarak dört ayak pozisyonuna geç. Kedi inek. Nefes alırken baş yukarı, göğüs kafesi aşağı. Nefes verirken çene göğüse, sırtını yuvarla. Her aldığın nefeste çeneni iyice yukarıya doğru kaldır ve nefes verirken sırtını gökyüzüne doğru it. Aldığın nefesle kaldır başını, bak gökyüzüne ve verdiğin nefesle nötr pozisyona gel. Ağırlığı sol eline verirken sağ elini kaldır ve sol omzunun altından geçir. Sağ yanağın yere gelsin. Sol elini beline al. Eğer rahat hissediyorsan gökyüzüne uzat. Hala rahatsan çevirip sağ kasının üzerine koy. Baş yerde, nefesler yumuşak. Poza girdiğin sakinlikte ve girdiğin sırada çıkmayı unutma.
Önce sol el yere. Bu kez sağ elini uzat gökyüzüne ve nefes verirken el yere geldi. Aynısı diğer tarafa. Sol omzunun üstünü yere getirirken sol kulağınla sanki yerden çok önemli bir sırrı dinliyormuş gibi. Can kulağıyla bırak bedenini, çevir omurgayı ve birkaç nefes burada kal. Sen hazır hissettiğin zaman elini çöz. İki elin de yere geldikten sonra ayak üstlerini yere vur. Ayaklar uyansın. Sonra ayak parmaklarını tak, dizler bükülüyken kalçayı gönder yukarıya, aşağı bakan köpeğe. Dizler bükülü kalsın. Şu an önemli olan bacaklarının dümdüz olması değil, senin kendi bedeninde rahat hissediyor olman. Mesela pedal yapabilirsin. Ve bükük dizlerinle küçük adımlarla matın önüne doğru yürü. Ayaklar omuz genişliğinde açık kalsın. Ellerinle dirseklerinden yakala ve başını aşağı doğru sarkıt. Bırak taze kan zihnine doğru hücum etsin. Bırak o zihnini dolduran tüm kaygıları, tüm paniği, stresi taptaze bir enerjiyle temizlesin. Ellerini beline koy ve omurlarını tek tek üst üste koyarak ayaklarının üzerinde yüksel. Kollarını serbest bırak ve nefes alırken aç kalbini gökyüzüne doğru, tüm olasılıklara doğru ve nefesini boşaltırken bacaklarının üzerine doğru katlan. Ellerini kaval kemiğine getirirken karşıya doğru bak, yarı yol açıl ve tekrar sarıl kendine. Başını serbest bırak. Omurlarını üst üste getir ve yüksel yine dağ pozuna. Güneşi selamla. Nefes verirken dal öne doğru. Sol ayağınla geriye büyük bir adım al. Ayağını 45 derecelik bir açıyla koy ve birinci savaşçıya yüksel. Kollar yukarıda. İçindeki o gücü bul. Ellerin tekrar öndeki ayağın yanında yere gelsin ve sağ ayağını da geriye götür. Dizler yere, çene, göğüs kafesi yere ve yavaşça sıyır göğsünü kobraya, bak karşıya. Sırtına fazla yük bindirmeden aşağı bakan köpeğe geç. Kendi ritminde ilerlemeye devam et. Sol ayağınla önde büyük bir adım al ve sağ ayağını 45 derecelik açıyla koyarken sol tarafta birinci savaşçıya yüksel. Kararlı dur, güçlü dur.
Bu kez sağ ayağınla öne gel ve sarıl kendine. Ellerini beline doğru koy. Omurlarını tek tek üst üste getir ve kollarınla bir kez daha uzan gökyüzüne ve nefes verirken eller kalbin ortasına. Bir olan biteni duy, kalbini duy. Neler enerjini yükseltiyor, neler enerjini düşürüyor duy. Ve aldığın nefesle doldur göğsünü ve nefes verirken katlan. Yarı yol açıl ve bu kez ikinci savaşçı için sol ayağınla büyük bir adım al. Bu kez ayağın matın kısa kenarına paralel ve kollarını iki yana aç. Bakışlar öndeki elde, kararlı. Sağ diz 90 derece. Nefes alırken sağ el başın üstünden geriye doğru geldi. Ters savaşçı. Ve sağ dirsek sağ dizin üzerine, sol el başın üstünden yarım açı pozu. Tekrar açıl ikinci savaşçıya. Sağ dizini düzelt. Sağ el ister yere ister ayak bileğine doğru gelsin. Trikonasana için sanki sırtını hayali bir duvara yasladın ve göğsünü karşıya doğru çevirdin. İki ayak da matın kısa kenarına paralelken kalça geriye doğru, göğsünü öne doğru uzatmaya başla. Önce eller yere geldi ve şimdi başta yaptığın gibi dirseklerinden yakala ve başını aşağı doğru sarkıt. Eğer dilersen başının tepesini yere doğru getirebilirsin. Bu çok daha ileride olabilir. Dizlerini hafifçe bükebilirsin. Önemli olan başını aşağı doğru sarkıtman. Ellerinle dilersen geriye doğru yürüt. Burada bedeninin rahat ettiği noktayı bul. Nefes alıp karşıya doğru bak ve sağ el yere gelirken sol eli önce beline doğru al ve sonra gökyüzüne doğru aç. Sanki barış işareti gibi. Sol el yere geldi. Sağ elini önce beline koy ve sonra gökyüzüne doğru çevir. Omurgadan çevrilmeyi bul. Sadece başınla boynunla sıkıştırarak değil. Ellerini beline koyup yüksel ve bu kez matın arka tarafına doğru çevir ayağını. Kollarını aç iki yana ve ikinci savaşçıyı bul. Derinleşmekten, sınırlarını zorlamaktan korkma. Önce ters savaşçıya geç. Sol el başın üstünden uzadı.
Ve nefesinle birlikte, sanki rüzgarla birlikte, dalgaların sesiyle birlikte akışını tamamla. Tekrar ikinci savaşçıya geldikten sonra dizini düzelt. İster ayağının, ister matın üstüne getir. Sağ elini de yukarıya doğru aç. Trikonasana. Nefes alırken yüksel. Tekrar ayaklarını öne doğru çevir. İki ayak da matın kısa kenarına paralelken öne doğru katlanmaya başla. Başını boynunu serbest bırak. İstersen parmaklarını kenetleyip başının arkasını destekleyebilirsin. Kıymetli olan, önemli olan her neredeysen başını aşağı doğru bırakman. Devam etmek isteyen arkadaşlarım eğer başın tepesi yere geliyorsa ve pratiğinde varsa ayaklarını yerden kesip uçabilirler. Yumuşakça kon. Hazır olmadığın bir yere kendini sürükleme ve başladığın gibi çocuğa dön. Alnını yere getir. Nefesini yumuşat. Hazır hissettiğinde dizlerin üzerinde kalk. Önce ayak parmaklarını tak ve elini beline doğru getir. Nefes alırken omuzlarını geriye doğru çevirip kürek kemiklerini arkada sıkıştır ve başını hafifçe geriye doğru bırak. Ellerinle belini desteklemeye devam et. Kendini desteklemeye devam et. Nefes ver, kalça topuklara gelsin. Şimdi sol elinle sol topuğunu yakala ve buradan bir bak bakalım. Çevir göğsünü. Eğer geliyorsa elini de aç. Her aldığın nefeste biraz daha açıldığını hisset. Şimdi diğer tarafı dene. Denemekten korkma. Sağ elinle sağ topuğunu tut. Sol elini başının üstünden çevir. Devam etmek istiyorsan, sen devam etmek istiyorsan ellerini tekrar beline getir. İstersen orada kal, istersen topuklarını yakala, istersen ayak parmaklarını bırak, ayaklarını üstünü yere getir. Göğsün açıldıkça dolan ışığı ve o ışığın bütün bedenini şifalamasına izin ver. Yavaşça pozdan çıkarken enerjiyi avuç içlerinde tut ve başını ellerine yaslayıp gözlerini kapat.
Gözlerini arala ve ayaklarını öne doğru uzat. Sol ayağını kendine doğru çek. Sol elini matın gerisinde koy ve sağ dirsek sol dizin dışına, geriye doğru omurgadan çevril. Sol ayak tabanını bacağın içine yerleştir ve sağ bacağına doğru katlan. Şimdi ayak değiştir. Önce sağ ayak tabanı yere, sol dirsek sağ dizin dışına. Ve şimdi sağ ayak tabanı bacağın içine gelirken kendini sol bacağına doğru bırak. Yavaşça yüksel ve sırt üstü yere geç. Bu kısmı çok seviyorum. Ayaklarını yukarıya doğru uzat ve ellerini ayaklarını deliler gibi salla. Sanki bütün enerji boşalıyormuş gibi ve boşalsın da. Giderek yavaşlasın, yavaşlasın, daireler çizsin. Ve sağ bacak sol bacağın üstüne, bacaklarını sola doğru devirirken bakışlarını sağa doğru çevir. Esnettiğin, çevirdiğin omurganı rahatlatma zamanı. Şimdi sol bacak üste geldi. Bacakları sağa doğru düşürürken bakışlar sola doğru. Son bir nefesle dizlerini göğsüne doğru çek, başını da yerden kaldır ve kendine sımsıkı sarıl. Şavasana için ayaklar matın iki kenarına, kollar bedenin iki yanında. Hatırla, desteklisin, destekliyiz. Burada birbirimize destek oluyoruz, beraber dönüşüyoruz. Bu yolculukta bana eşlik ettiğin için çok teşekkür ederim. Beraber dönüşmeye, canlanmaya ve şifalanmaya devam etmek için abone olup videoları takip etmeye devam et. Namaste.